Ufak bir anımı anlatayım. iki bin on sekizde, on altı pardon, on altı veya on sekiz yanlış da söylemeyeyim. Bursa'da, Yalova'da turnuvaya ka-, katıldık. Ramazan böyle Ramazan bir gündü. Çıktık, e, otobana girmeden araba motor yedi. otuz kusur tane çocuk var, dört tane hocamız var. Kaldık yolun ortasında. E çocuklar da niyetli bir şeyler yapıyor. Biz kaldık sıcakta, moral de bozuldu, turnuva bitti. Bir tane araba geçti yanımızdan. Siyah bir güzel bir araba. Bir ihtiyacınız var mı diye sordu. Ben de dedim ki, ismi de Ali kardeşimizin, Allah razı olsun, kendisinden Türk Hava Yolları'nda pilottu. Şu anki son durumunu bilmiyorum. Dedi ki ya hocam dedi su falan. Ya dedim ki biz kalabalığız. Hani bak görüyorsun sayıyı yani otuz küsur kişiyiz.
Hı hı.
Hocalar falan. Bu gitti tabii dönüş yok otoban olduğu için. Bir beş on dakika sonra geldi iki bidon suyla. Ya kardeşim dedim biraz herhalde canım sıkılmış. Ya sağ ol eksik olma ama yükümüz ağır. Ya dedi ben de sizi eve götüreceğim. Ya görmüyor musun dedim sayıyı, otuz kişi var burada. Ha içimden de diyorum ki gideyim ha. Hani orada da bir gerçekçi var. Hani biz gitmek de istiyorum çünkü Turgut'tan araba gelecek. yedi sekiz saat orada o çocukları nasıl sahip olacaksın Allah korusun.
Evet.
Ya birinin tırnağına bir şey olsa ben nasıl hesap vereceğiz ailesine?
Tabii tabii.
Neyse. Geldi kardeşimiz. Dedi ki benim evim burada dedi. Sivas'ta bir aile. Hiç tanımıyorum. Düşünsene de ya otuz kusur tane. Geçtik otobandan karşıya. Bir beş yüz metre yürüdük aşağı. Annesi sağ olsun. otuz kişiyi doyurdu. Yemeğini verdi. Biz iftarımızı yaptırdı. Akşam arabaya kadar uğurladı. Hiç tanımadığım insan. Memlekette böyle çok insan var.
Var, var.
Ne olmuş biliyor musunuz Ee, Ali Bey? Ee, biz bazıları bu insanların duygularını kullanmış.